Evet dostlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yolumuza çıkalım. Yükümüzü dün Instagram'dan takip edenler görmüştür. Uğur Soğutma'dan yükledik. Bulgaristan'a gideceğiz. <clears throat> Araba geliyor mu? Dorsemiz gümrükte. Gideceğiz, dorsemizi alacağız. Dorsede ufak bir fren körüğü problemi var. Onu halledeceğiz. Sonrasında da Allah izin verirse Bulgaristan. Hava kapalı ama çok sıcak ya. Değişik bir sıcaklık var. Kameramız yeni. Yeni derken ikinci el aldım ama bir arkadaştan güzel kamerada. İstediğim kamera, DJI'nin kamerası. Bakalım bunu kullanacağız. Nasıl olacak bilmiyorum, bakalım. Sen yürüyene kadar lamba yandı be abicim. Sen yürüyene kadar lamba yandı. Abicim. Araç yüksekliği ayarlayalım da uyarı verdi. Tamamdır. Bu arabayla ilk videomuz. Arabanın detaylı videosunu zaten çekerim ama Ford Fmax zaten şeylerde YouTube'da gerekli şeyler var. Videolar var. Hani yenisini yapmamaya gerek yok diye düşünüyorum. Ya arabayın fotoğrafını çekeriz. İçini dışını temizlemem lazım. Bir tane şoför gitti geldi bir servis. O da benim vizem bittiydi bayramüstü. Bayramdan önce çıkmadı benim vize. Mecburen aracı da yüklüydü. Mecburen bir şoförle gönderdik. Babamın araba da aynı şekildeydi. Ya bu arada ilk video olduğu için Fmax kendi aracımız. Bir tane de 2008 Tırsan Dorse aldık. Arkasına Allah'ın izniyle başladık. Ha ben 3 servis falan gittim arabayla. Kameram var, problem oluyor. GoPro'nun bataryası ölüydü. Onu değiştirdik şimdi. Bir yandan da onu da artık şuralara bir yerlere monte edeceğim. İki kamera çekmeye çalışacağım, bakalım çekebilirsek. O iki kamera da artık aşırı derecede gigabyte yükseldiği için bunu işlemesi sıkıntı oluyor. Bakacağız arkadaşlar. Aracımız 2019 model. 357 binde şu anda.
Öf, arkadaş İzmir'in şehir içi yolları bir türlü yapmıyorlar abi, yapmıyorlar ya. Yapmıyorlar ya. Şimdi dorse olmayınca da araba şey gibi, basket topu gibi sekiyor. Bak şimdi yaya geçidi var. Yaya geçidinde motor geçiyor abi. Motor geçiyor. Şuraya yaya geçidi koymuşlar. Yaya geçidinde motor geçiyor. Şu biraz kafa sallıyor ama inşallah görüntülerde öyle değildir. Sesini de hiç denemedim, test etmedim. Ona da bakacağız. Böyle kafa sallıyor ama sallıyor mu size karşı bilmiyorum. Şimdi kendi şey olduğu için ne onun adı? DJI Mavic, şey Mavic diyorum, neydi bunun adı? Osmo Pocket neyse. Onun birinci nesli ama kendinden gimbal'lı olduğu için hani titreşimlerde engelleme yapıyor mu acaba titreşimleri, onu bilmiyorum bak. Şuradan sıvışalım. Şu Range Rover'cı abimiz girecek araya. Şimdi oradan yanlarında. Abi koca tır sürüyorsun şehir içinde. Elinde telefon. Belki şeye, konuma bakıyorsun ama abi bak sağdan soldan insanlar geçiyor. Bir anda önüne atlarlar, görmezsin. Şehir içinde bari almayın şu telefonu elinize. Şunu ben bir çevireyim, biraz da yolu izleyin. Nasıl çeviriyorduk? Heh, onu çevirebiliyor muyuz böyle? Çeviremiyoruz. Niye çeviremiyoruz? Kardeşim. Hadi dayı geç geçiyorsan hadi. Kamerayı mı çevireceğiz bunu? Gimbal'ı niye dönmüyor? Yok. İlla böyle kamerayı çevireceğiz. Şurayı bir çıkayım da yol düzelecek. Yapmadılar gittiler şu yolları ya. Bak şimdi karayollarının yoluna çıktık, düzeldi. Ha, karayolları çok mu iyi değil. Karayolları da bıraktı, eskisi gibi yollara bakmıyor artık. Kamera çok kafa sallıyor ama bakacağız bakalım ona. Geri muhtemelen şey.
Aşırı rüzgar var. Saatlerimiz 13, 15.26, 13 diyorum. Yani 3.30. Bugün günlerden çarşamba, bayramdan sonraki ilk çarşamba. Bayram tatili de 9 gün geçti. Bu arada geçmiş bayramınızı da kutlamış olayım. Hava kapalı, aşırı rüzgar var ama sıcak. Kaç dereceymiş şu anda? 26 derece. Acayip sıcak abi ya. 26 derece. Şu klimayı açsak bize nasıl bir faydası olacak? Bak biz sadece şeye üflesin. Kapatmış adamcağız burayı. Çamurluğu yine unuttuk evde ya. Çamurluğun biri geçen de fabrikada rampa çok dikti. Çıkarken onu kıvırdı attı böyle dışarı. Allah'tan şeye park işte sinyal bilmem ne onlara zarar vermedi. Onu da dorse var diye getirdim, eve bırakmıştım. Şimdi getirip takacaktım, unuttum. Bura iyi olmadı gibi çok kafa sallıyor burada ya kamera. Evet dostlar, ben gideyim gümrüğe. Gümrükten frenciye. Belki frencide şey yaparız. <clears throat> Açarız. Ondan sonra da zaten yola çıkacağız. Yolda görüşürüz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Akşam akşam İzmir trafiğine düştük. <clears throat> Karşıyaka yönü yine trafik var. Gümrüğümüzü hallettik. Aracımızı hallettik. Fren körüğünü hallettik. Fren körüğünün lastiği patlamış. Sesim biraz uzak geliyor olabilir. Bilmiyorum, bakacağım. Mikrofon almadım daha. Mikrofon almam lazım bir tane. Ona da bakacağız bakalım da. Şimdi Akşam trafiğinde Karşıyaka yönüne doğru bayağı bir trafik var da. Bekledim de oysa ki hani bir buçuk saat bekledim saat 7'ye kadar. Dedim hani biraz tenhalaşır belki. Ama yok abi, alternatifi yok. Bu yolun başka alternatifi yok. Yani 5 milyonluk bir şehirde şu yol olmasa bitik İzmir. Zaten bitik. Bu yolla kurtarmıyor İzmir'i. Hiç kimse de umursamıyor. Bir şey yapmıyorlar. Ne derler ona? Hani bir proje yapalım, bir ne bileyim çevre yolu yapalım. Tamam burası çevre yolu ama artık burası İzmir'in göbeğinde kaldı. İzmir'in göbeğinde kaldı yani. Akşam sabah iş saati, akşam iş saati. Gün içinde bu Işıkkent rampası çekilmiyor abi. Bitti. Nüfus arttıkça araç artıyor. Şimdi her ailede en azından bir tane babanın, bir tane hanımının veya oğlunun, çocuğunun, çoluğunun bir arabası oluyor. İki tane araba oluyor ya. İzmir kaldırmıyor artık bu trafiği. Yani bunu da ne bileyim çözecekler mi, çözmeyecekler mi? Şu muhtemelen emniyet şeridi ihlali yaptı. Bilmiyorum ya da başka bir sebep var. Durdurmuş polis. Şuraya bak abi ya. Şuraya bak. Yok yani yok. Trafik hani takoya sıkıntı yaşatmasın bize diye hani geç çıktım. Hani saat 7 gibi çıktım. Trafik şey olsun diye. Yine de bitmedi. Trafik bitmemiş yani. Abi bu güzergah. Karşıyaka'ya giden buradan gidiyor. Bayraklı'ya giden buradan gidiyor. Ne derler? Çiğli'ye giden buradan gidecek. Menemen'e giden buradan. Aliağa'ya giden buradan. Ya İzmir'i terk etmek isteyen işte Ayvalık tarafına, ne bileyim Bergama tarafına, ya bütün yol burası. Başka yok, yok yani. Alternatif yok. Hani bir alternatif üretelim de yok yani. İnşallah şimdi yeni seçim oldu. Bu gelen belediye başkanımız inşallah bir şeyler yapar. Hani biz sonuçta yürü artık geç amına kodum, tövbe yarabbim ya. Hala sağına sağına gireceğim diye uğraşıyor arabanın ya. Abi.
Bir orta şeride geçeyim dedim ama orta şeritteki tırcı abimiz müsaade etmeyebilirdi.
Cannot perform this action.
O yüzden biz de yavaş yavaş gidelim. Yapacak bir şey yok. Bu trafiği artık çekeceğiz. Ya fazla orta şeridi de ihlal etmek istemiyorum. Abi şura açılırsa belki biraz hızlanırım. Orta şeride atarım kendimi diye düşünüyorum ama atamayacağız gibi. Sanki ileride akıcı biraz yol. Ama velakin durum böyle. Bizim dingilimiz kalkık mı kalkık. Öbür dingili de otobanda kaldırırız. Kahve yapalım bari de. Duramazsın beni, bulamazsın beni. Muhtemelen tünellerden sonra, belki de tünellerden önce de olabilir. Açık. Tünellerden sonra falan. Şurayı dönünce belli olacak da. Çok da açık gibi durmuyor. Honda. Hayat onda. Şu arabanın aynısını ulan 90 bin liraya sattım. Şu an 450 bin lira istiyorlar ya. 2001 model arabaya 450 bin lira para istiyorlar. Şu sebepten bu trafik akıcı olacak, akmıyor. Bak şimdi. Biri sola geçeceğim diyor. Evet. Arkadaşlar hepinize günaydın. Soğuk bir pazar sabahından merhabalar. Saatlerimiz 6'ya 5 var. Sabah 6'ya 5 var. Çerkezköy'den çıkıyoruz. Sağ olsun Çerkezköy bizi sabaha kadar bekletti. Sabahın köründe Daha doğrusu sabahın köründe demeyeyim de 3.30'da falan rampaya aldı. İşte bu saatte de çıkıyoruz. İzmir'e doğru devam edeceğiz. Şimdi mazot almam lazım aslında da. Opet falan aslında gireyim alayım şuradan ya. 44.65. İleriden alalım ya. Şuraya bak abi ya. Benzinmiş lan o. 43.23. <coughs> 200 lira, 200 litre alsak yeter bize de. Bak bak nasıl gidiyor bak. Abi şehir içindesin ya. Bak. Şehir içindesin be kardeşim ya. Ne aceleniz ne ya? Ha oraya gireceksin. En son şeritte ne işin vardı senin? Ha? Bu kadar neydi derdiniz yani? Ulan geçtik sizin yüzünüzden. Aman koyayım. Kırmızı da geçtik bunların yüzünden ya. Kaçmış bu ya. Alayım şuradan ya. Şuradan mazot alıp geliyorum ben dostlar. Evet arkadaşlar. Kahvemizi aldık, mazotumuzu da aldık. Yavaştan yolumuza çıktık. Abi sabahın körü. Saat 6. Bugün pazar. Ya şu lambaları bari sarı yapın ya. Ayıp oluyor. Dostlar biz Çerkezköy'den boştan yüklüyoruz İzmir'e. Boş dönüyoruz ya genelde. Boş döndüğümüz yer <laughs> zamanda boş yüklüyoruz. Buzdolabıdır, işte çamaşır makinesidir, fırındır, ne bileyim klimadır. 4 derece hava. <clears throat> Arabanın yağ bakımı geldi. Yağ bakıma gideceğiz. Yağ değişimi geldi. Yağ değişimine gideceğiz arabanın. Yükü boşaltırız. Oradan geçeriz yağ bakımına. Şimdi kuşam gel yanıma, çamlar altına. Hazır böyle kalabalık başlamadan biz kendimizi otobana atarız herhalde ya. Malkara otobanına. Malkara otobanından giriyoruz. Çanakkale'ye kadar Malkara otobanından devam ediyoruz. Kış kış kış. Geçen çarptım zaten gece yarasaya. Yarasaya mı çarptım artık? Bir kargaya mı çarptık? Bir şeye çarptık ama şeyin bu önümdeki güneşliğin kapağını düşürmüş. Çarpınca. Kapak gitmiş yani. Tam 8500 TL'ye 196 litre mazot alabildik. Geldiğimiz duruma bak arkadaş ya. Geldiğimiz duruma bak. Şu tabela benim dıngır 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 ötmeye başladı ya. Ötmüyordun sen, ne oldu da ötmeye başladın ya? Neyse dostlar. Siz biraz böyle müzik izleyin. Sonrasında devam edelim. Artık yarın bir yağ bakımı var. Arabanın, ona gideceğim. <clears throat> Muhtemelen salı günü boşa çıkmış oluruz. Bilmiyorum salı günü yükler miyiz, yüklemez miyiz? Bu niye açıldı lan? Yükler miyiz, yüklemez miyiz bilmiyorum. Salı günü boşa çıkarsak ona göre çarşambaya, perşembeye belki yüklemiş oluruz diye düşünüyorum. Dorseyi bıraktım şimdi. Karşıyaka tünellerindeyim. Bayraklı tünellerindeyim.
<laughs> Motorcuya bakıyorum ya. <coughs> Neyse, dediğim gibi bu bölümü burada bitireceğiz. Çerkezköy'de çekecektim ama sabaha karşı rampaya yanaştık saat 3 gibi falan. Hani o saatte de zaten uykudan kalktım. Rampaya yanaştım, geri yattım falan filan. Çekemedik. Şunu açayım ya. Ha. Bunun videonun bitişi de bu şekil olsun. Yapacak bir şey yok bu seferlik. Böyle bitirelim videoyu. Şu ana kadar 2184 kilometre yol yapmışım. İzmir, Nazilli, Bulgaristan, Şumen. Sonrası İzmir işte. Yani Çerkezköy, İzmir. 2184 kilometre yol yapmışım. Abi otobanda gidiyorsunuz. Yürüyün gözünü seveyim. 50 ile gidiyorsun be adam. Yürü be. Yani arabaya tüküreyim. Neyse. Şu anda yakıtımız 31.8 ama ben güvenmiyorum pek şeye, ekrana. Ölçünce belli olacak yakıtımız. Yani 3-4 puan fark ediyor. Ekranla ilgili. Yarın da zaten bir hem ekranla ilgili bir kalibrasyon falan gerek varsa onu da yaptıracağız. Ha, arabada ufak tefek eksikler var. Onları halledeceğiz yani. Şu zamanlarda. Neyse. Videoyu burada sonlandıralım. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.